Çalışıyor. Eren kaldırımdan çıkmaya çalışıyor. Eren mi yalancı? Er, Eren kaldırımdan iniyor. Arkasından Yağız geliyor. Bunun adı da Yağız M H P olan. Beni geçiyorlar. Beni geçiyorlar. Evet. Lava. Eren gel. Ve Yağız geliyor. Yağız geliyor. Yağız gidiyor. Eren geliyor. Eren geliyor. Ya, ay, Yağız Eren geliyor. Yağız geliyor. Yağız Furkan'ı ezmeye geliyor. Eren geliyor çok hızlı bir şekilde. Vın. Adam bu da. Evet, Yağız'dan kaçıyor Furkan.